Ve 9 numaralı fizik denememize geldik. 60 cm3 su var. Bak dikkat edin. İçinde 50 cm su bulunan derece silindirik bir kaba. M kütleli içi dolu K hacmi şekil 1'deki bırakıldığında 60 oluyor. Demek ki 1 söyleyeceğin şey ne? Bu adamın hacmi kaç? 10. Kütlesi K'nın kütlesinin yarısına eşit. Kütlesine buna M diyorum. Bunun kütlesine M bölü 2 diyorum. İçi dolu bırakında 65 oluyor. Demek ki bunun hacmi de kaçmış? 5. Bak bu M bölü V, bu M bölü 2 bölü V. Doğru mu? Dikkat et ama M bölü 2 bölü V 5 yani. O zaman bu da ne olur? Bu da M bölü 10 olur. Yoğunlukları birbirine eşit olur. Cevap Diyarbakır. Geçtim. Evet. Gel bakayım. Geldik mi? Seçtik mi? Bir yayın ucuna bağlanmış yanan ampul şekli gibi dengededir. Ampulden D mesafesi aşağıda bir K bölgesi var. Bunu şimdi çekiyoruz. Yapacak. Yukarı çıkan K'daki ışık akısı değişmez diyor. K bir bölge. O bölgede K yukarı çıktığındaki öğrenci burada hata yapıyor değil mi? Değişip değişmemesiyle ilgili. Ampul yukarı çıkan K bölgede ışık akısı değişmez. Bu yukarı çıktığında bunun buradaki aydınlanma, bak şimdi şuraya bak. Bir de buraya baktığınızda ışın rengi değişiyor. Ampul yukarı çıkarken K'daki aydınlanması azalır. Doğru mu? Doğru. K bölgesindeki aydınlanma sürekli değişir. Doğru mu? K'daki aydınlanma sürekli değişir. Tabii ki de sürekli değişir. Yaklaşıyor, uzaklaşıyor, yaklaşıyor, uzaklaşıyor. Aydınlanma I bölü D kareydi. Yukarı K'daki ışık akısı da değişmez diyor. Evet arkadaşlar ne olur? Değişir. Çünkü şöyle bir hayal et. Şimdi bak burada hani her tarafa eşit diye o küre içinde 4 pi muhabbeti vardı. Ama bu uzaklaştıkça daha az geliyor ve aydınlanma da düşüyor. O halde cevabımız 2 ve 3. Güzel. Geçiyorum. Evet. 3 numaralı soruya bakalım. Çembersel bir koşu parkında Ali ile Mert aynı anda sabit hızla koşmaya başlıyorlar. Ali bir tam turu tamamladığında Mert L'ye ancak ulaşıyor. Yani bakın aynı anda koşuyorlar. Şimdi Ali bir tur tamamladığında burada tabii Ali ile Veli karışmış arkadaşlar, tamam mı? Şunu hemen seçelim. Ali ile Mert diyoruz. Ali ile burası Mert, tamam. Ali bir tur tamamladığında bu buraya geliyor. O zaman burada ne anlıyorum ben? Şöyle anlıyorum, şöyle anlıyorum. Birisi bir tur atıyor, öteki daha yarım tur atıyor. Ali turu tamamladığında Mert'e diyor ki Mert benim hızım senin hızından çok daha büyük. Hızlı adam hızlı koşuyor. Mert de diyor ki hayır diyor senin hızın sıfır. Allah Allah. Niye? Adam tam tur attığında hızı ne oluyor? Başladığı yere geldiğinde hızı sıfır. Benim hızım sıfır değil diyor. Koçum benim be. Olsa olsa senin süratin benimkinden büyük olur diyor. Müthiş kavrama bak. Hem benim yer değiştirmem bile seninkinden büyük. Ben yarım tur attım ama benim 2 R'ye kadar seninki 0 kadar diyerek cevap veriyor. Mert sağlam adam, doğru cevaplar vermeye devam eder arkadaşlar. Güzel.
Genleşme sıcaklanma madde boyutlarındaki artış demiş. Hangi yazın demir olayları şekil değiştiriyor? Doğru. Sıcaktan genleşiyor. Metal bir çubuğun ucundan çekilerek boyunun uzaması esneme ile ilgili kuvvet uyguluyorsun. Yanlış. Su ısıtılıp 4 derece geldiğinde hacim değişiyor mu? Değişiyor. Ama dikkat edelim. Artış olarak tanımlanıyor. Bak burada yine bir kavram hatası var bak. Artış. Sıfırdan 4'e geldiğinde suyun hacmi ne oluyor? Azalıyor. Isıtıyorsun ama azalıyor. Tanımı böyle tanımladığına göre bunu da kabul etmiyorum bu. Güzeldi. İzleyeceksiniz hepsini değil mi? Evet. Nerede? 5. sorumuz gelsin bakalım. Dünyanın en güçlü adamı belirleme yarışmasında. Yarışmanın bir kamyonun yarışmacılardan bir kamyonu çekmede kamyonun en uzun. Bakın en uzun mesafeyi çekiyorlar. Tamam. Dünyanın en güçlü kişisini seçer mi? Seçmez. Çünkü power, güç ne demektir fizikte? Enerji bölü zaman. Zaman faktörü de var. Yani herkes oraya götürüyor. Bir şey ifade eder mi? Değil mi? İyi bakalım. Yarışma süre tutularak yapılmak için gücü belirleyemez. Doğru bir cümle. En uzun mesafe çeken kişi en fazla enerji. Enerji harcar. Evet, çok çekti çünkü. Allah çektirmesin. Özdeş lambalar var. 3 lamba ışık verir mi? Verir. Parlaklıkta bundan geçen akım çok büyük. Bunlar yarı yarıya. M büyüktür K L eşit. Doğru. L lambası çekti tel koparsa, L koparsa K ve M lambaları da söner demiş. Hayır, sönmez. Buradan devre tamamlarım. Bu arada L iptal olursa K o zaman kalacak devrede değil mi? Dolayısıyla buradaki K ve M söner cümlesi doğru bir cümle değil. O halde 1 ve efendim söyleyeyim hangileri doğru demiş? 2. Geliyorum buradaki sorumuza. Kübük K cismiyle kesik koni L koymuşlar. Yani K'nın üzerine L bir böyle bir böyle konmuş. Zemine yapılan basınç. İkisinin ağırlığı aynı, yüzey alanı aynı, daha büyük değil. L'nin kütlesi bilinmeden şekildeki L'nin K'ya yaptığı basınçlar arasındaki ilişki. Yani L'nin kütlesini biliyorum ama yani doğru mu? Yani burada küçük, burada bilmem ne. O yüzden basınçla ilişki bir şey söylenmez, söylenir. Şekil 1 ve 2'de zemine uygulanan basınç kuvvetleri ikisinin ağırlığıdır. O da evet doğru bir cümle olmuş olur. Böylelikle bitmiş oluyor. Hadi bakalım test 10'a doğru geçeriz birazdan. Önce kimya biyoloji.
Evet. Deneme 9'da 8. soruyla başlayalım. Yukarıdaki hangileri doğrudur? Saf halde bulunan NaCl katısı yapısında farklı tür atom, aynı tür molekül içerir diyor. Yanlış. Farklı tür atom kısmı doğru ama NaCl iyonik bağlı bileşik olduğu için molekül değildir.
Br2 aynı cins atomlardan oluşur. Doğru. Aynı cins moleküllerden oluşur. Saf maddedir. Doğrudur. Eterli su. Eterli su bir karışımdır. Farklı tür atom var, farklı tür molekül var ve bir karışım. Doğrudur. O zaman cevap nedir? Diyarbakır'dır. Dokuzuncu soru. Dokuzuncu soruya baktığımızda neymiş? Şöyle tam görelim soruyu. Dokuzuncu sorumuz diyor ki ne? Aşağıda verilen moleküllerden hangisinin atomlar arasında oluşan molekülün formülü ve moleküller arası etkileşim türü yanlış verilmiştir? CO, CO2 oluşturur. Doğru. Moleküller arası London. CO'yu çizelim. Şöyle toplam çekim 0 olduğu için London'dır. 1 doğru. 2 NCl3. NCl3'ü çizdiğimizde arkadaşlar NCl'nin şurada elektronları var. Cl'ler var. Dipol dipol doğru. Niye? Polar bir moleküldür. F2 FF'dir. Şöyle. FF formülsüz fiziğe de atışta bulunalım. FF nedir arkadaşlar burada yine? London kuvvetleri etkindir. Niye? Apolardır. KCl'ye baktığımızda ise arkadaşlar KCl'ye baktığımızda KCl nedir arkadaşlar? Doğrudur. Ve iyonik diyor. Yanlıştır. Niye? Çünkü iyonik atomlar arasında kurulur. Burada bize neyi soruyor? Molekülleri soruyor. Molekül dediği için nedir? Yanlıştır. BF3, BF3'ü çizdiğimizde H, H, H. Toplam çekim 120. 120 olduğu için toplam çekim sıfırdır. Sıfırdan farklı olduğu için de nedir? London'dır. Doğrudur. Gençler bir sonraki sorumuza bakalım. 10. soru. 10. soruya baktığımızda yine atomun yapısıyla ilgili bir soru. Proton sayısı 19. Yazalım. X 19. Nötron sayısı 20. Kütle numarası topla eşitten 39. Elektron dağılımı 2, 8, 8 yani 18. O zaman burası ne olacak? Artı 1 olacak. Hangisi yanlıştır? Katyondur. Doğru. Katyon olduğuna göre elektron vermiştir. Doğru. Kütle numarası 39'dur. Doğru. Elektron X taneci ile ilgili elektron sayısı 19'dur. Yanlıştır. Nedir arkadaşlar? Elektron sayısı 18'dir. Bak bu sefer de atomla ilgili sormuyor. Tanecikle ilgili soruyor. Tanecikle ilgili soruyorsa o zaman elektron sayısı nedir? 18'dir. 19 değil. Pozitif yüklüdür. Doğrudur. 11. sorumuza bakalım. 11. sorumuz yan taraftaymış. 11. sorumuza baktığımızda gençler, öğrencinin pek sevmediği bir soru türü. Kaç tanesi doğrudur, kaç tanesi yanlıştır? Yukarıdaki özdeş kaplarda bulunan sulu çözeltilere üzerinde yazan katılar ekleniyor. Birinci kapta çıkan gaz yangın söndürücü olarak kullanılır. Birinci kaba CaCO3 ilave ediyorum. CaCO3 kalsiyum karbonattır. HCl attığımda CO2 gazı açığa çıkar. Çıkan bu CO2 gazı yangın söndürücü olarak kullanılır. Bir doğru.
3 kaptan da açığa çıkan gaz türü farklıdır. Arkadaşlar NaOH'yı Pb atarsam Pb amfoter bir metaldir. NaOH kuvvetli bazdır. Çıkacak gaz H2 gazıdır. CuH2SO4 atarsam Cu yarı soy metaldir. Yarı soy metal olduğu için çıkacak gaz SO2 gazıdır. O zaman üçünde de farklı gaz çıkar. Bu da doğrudur. 3 kapta da nötrleşme tepkimesi gerçekleşir. Hayır. Şu iki kaptaki nedir arkadaşlar? Birer metal asit tepkimesidir. Nötrleşme yoktur. Yalandır. Üçüncü kaptaki tepkime sonucunda açığa çıkan gaz havadaki nemle birleşerek asit yağmuruna neden olur. Doğru. SO2 gazı hatta en çok asit yağmuruna neden olan gazdır. İkinci kaptaki tepkime sonucu H2 gazı açığa çıkar. Bu da doğrudur. Kaç tanesi doğru oldu? 4 tanesi doğru oldu. 12. sorumuza bakalım. 12. soru. Katılarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Amorf katıların belirli bir geometrik yapısı yoktur. Doğru. Amorf katıların belli bir geometrik yapısı yok. Metalik katılar serbest elektronu olduğu için elektrik akımını ne yaparlar? İletirler. Doğru. Metallerin özelliğidir elektrik akımını iletmeleri. H2O, CO2 ve I2 moleküler katı örnektir. Doğrudur. Biraz önce soru çözerken söylemiştim. İyonik kristaller, katılar elektrik akımını, iyonik kristaller, kristal katılar elektrik akımını iletmez. Doğru. İyonik bileşikler katı halde ne yapmıyordu arkadaşlar? Elektrik akımını iletmiyordu. Naftalin, parafin kovalent katı değil, moleküler katıya nedir? Örnektir. Naftalin ve parafin nedir? Moleküler birer katıdır. Kovalent katılar kimlerdi? Karbon elmas, karbon grafit, CO2 yani kuars yani kum dediğimiz malzeme. 13. soruya bakalım. <coughs> 13. sorumuz karışımlarla ilgili bir soru. Aşağıdaki karışımların sınıflandırılması aşağıdakilerin hangisine yanlış verilmiştir? Yağ, sirke, emülsiyon. Yağ, sıvı, sirke, sıvı birbirine karışmıyor. Emülsiyon doğru. Naftalin, su, naftalin katı, su, sıvı birbiriyle karışmıyor. Süspansiyon doğru. Kükürt tozu, demir tozu, alaşım hayır. Toz şekilde hiçbir şekilde alaşım ne olamaz? Olamaz. Yanlış. Duman, aerosol doğru. Duman nedir? Aerosoldür. Katı gazdır. Kan serumu nedir arkadaşlar? Kolloiddir. Doğru. 14. sorumuza bakalım. 14. sorumuz ilaçlarla ilgili bir soru. Ne diyor? Kaç tane ilacın alınma nedenidir? Doğru doz alınmasını sağlamak? Evet. Etken maddelerin tat ve kokularını maskelemek? Evet. Vücutta dağılma eğilimini kontrol etmek nedir? Mesela daha çabuk yayılması, daha çabuk etki etmesini istiyorsam. İstenilen şekilde çözülmesini sağlamak, evet, yine bu önemli. Yavaş çözülmesini ya da hızlı çözülmesini ben bu şekilde sağlarım. İlaçların farklı formlarıyla. Etkin maddeyi dış etkilerden korumak, yani etkin maddeyi bir kapsülün içine alıp hapsedebilirim. Ya da bir etkin maddeyi iğnelerde mesela cam şişenin içine koyarak ne yapabilirim? Saklayabilirim. O zaman kaç tanesi arkadaşlar? 5 tanesi ilaçların doğru formda alınmasıdır. Hadi bakalım bir sonraki denemeye.
Evet, gelelim 9. TYT denememize seninle. İlk sorumuz bir kalıtım sorusu. Hemofili X kromozomunun homolog olmayan kısmında resesif olarak aktarılan bir özelliktir. Bir ailede birinci çocuk kız ve hemofili, ikinci çocuk erkek ve sağlıklıdır vesaire vesaire demiş. Bakalım. Orada ufak bir dizgi hatası olmuş. Resesif olacak değil mi? Şurası şöyle. Neymiş? Bu ailede üçüncü çocuğun demiş. Şimdi ilk çocuklar nasıl bakalım? Bir yer kız çocuk. Kız ve hemofili. O zaman birinci çocuk kız ve hemofili ise şunu verdim. O zaman babanın hiç kaçarı yok. Baba mutlaka hemofili. Anneden de bir tane geliyor. Annenin diğer tarafını bilmiyorum. İkinci çocuk erkek ve sağlıklı. Şimdi erkek ve sağlıklı olması için Y buradan geldi. O zaman şu X buradan geldi. Anneyi de biliyoruz artık. O zaman bu X'ini çaprazlıyorum ben, değil mi? Şu X'ini şuraya doğru çaprazlayalım. Neler oluşabilir buradan? X'leri büyük R, X'leri küçük R. Şununla şunu aldım. X'leri büyük R, Y. Şunlara geldim. X'leri küçük R, Y. Başka? X'leri küçük R, X'leri küçük R olabilir. Üçüncü çocuğun hemofili kız olma ihtimali ne oldu buradan? Sanırım 1/4 oldu. Doğru cevabımız D şıkkı olacak. Şöyle yaptım. 15, 16. Kesilen kolunu rejenerasyonla yenileyen bir deniz yıldızında bu süreçte hangileri gerçekleşir demiş. Kol kesildi, yenilenecek. Elbette ki mitoz bölünme olacak ona göre. Mitoz var ve tabii ki farklılaşma da var. Şimdi farklılaşma, öğrencimiz şunu diyor. Hocam mitozda çeşitlilik yok. Farklılaşma dediğimiz olay çeşitlilik değil. Yani biz sonuçta 2N kromozomu bir zigottan meydana geldik değil mi? 2N kromozomlu zigottuk. Binlerce mitoz bölünme oldu ve yetişkin birey olduk diyelim. Şimdi bu süreçte benim gözümdeki aktif olan genlerle karaciğerimdeki aktif olan genler aynı değil. Bu da farklı görevler üstlenmesine neden oluyor. Bu da farklılaşmaya neden oluyor diyoruz. Tamam. O yüzden onu almadık ama mayoz bölünme zaten bu süreçte gerçekleşmez. Mayoz bölünme malum üreme ana hücresinden üreme hücresi oluşumunda olabilirdi. Dedik, doğru cevabımız 1 ve 2, yani C şıkkı oldu. 16. Gelelim 17. Canlılarda gerçekleşen metabolik faaliyetler anabolik ve katabolik olarak ayrıldı. İki gruptu. Hangileri anabolik, hangileri katabolik şeklinde bir sorumuz var. Şöyle yapalım. Tüm şıkları görebilelim. Glikozdan glikojen oluşumu bir sentez reaksiyonudur, bir dehidrasyon reaksiyonudur. O yüzden anabolik bir olay olacak. Bir burada olsun.
Başka proteinler amino asit oluşumu, bu bir yıkım olayıdır, sindirim olayıdır, hidroliz olayıdır. Bu katabolizma. Sonra 2'yi karşıya atacağız. Burada iki oranları atalım. Karbondioksit ve sudan glikoz oluşumu olmuş. Bu bir nedir? Fotosentez olayı gördüğün gibi. Yani bir anabolik reaksiyondur. O zaman 3 de burada olacak. O zaman 4 ne oluyor zaten? Yağın hidrolizi oldu. Yani bir sindirim olayı. Doğru cevap B şıkkı oldu diyoruz. 17. Geçtim 18. Oksijenin solunum yapabiliyormuş, fotosentez yapabiliyormuş. Bakteriymiş, hangileri kesinlikle bulunur diyor. Bakalım şimdi bakteri zaten zarlı organel olmayacak. Mitokondriyi attım. Oksijen solunum yapıyorsa mezozomu aldım. Fotosentez yapıyorsa klorofili aldım. Ve tabii ki ribozom zaten her canlı hücrede olma durumunda doğru cevabımız E şıkkı olur diyoruz. Geçtik 19. Bir besin zinciri verilmiş gördüğün gibi. Ot, tırtıl, kurbağa, yılan, atmaca şeklinde. Yılanla beslenen bir canlı ekliyoruz buraya, değil mi? Şimdi yılanla beslenen bir canlı eklersek ortama, o zaman yılan sayısı azalır. Yılan azalırsa kurbağa artar. Kurbağa artarsa tırtıl azalır. Tırtıl azalırsa ot artar. Yılan azaldığı için onunla beslenen atmaca da sanırım azalması lazım diyoruz. Bakalım. Yılan sayısı azaldı. Atmaca azaldı. Tırtıl azaldı. Ama ot azalmaz. Ot miktarı artar. Çünkü tırtıl azaldığı için rahat edecek bu bağlamda. Doğru cevabımız değişik oluyor sanırım. Ve bir zardan madde geçişi sorusu. Sorumuza bakalım. %10 sükroz, %20 glikoz konmuş A ve B kollarına. Bir süre sonra neler gerçekleşmesi beklenir? Şimdi bu tür sorularda şunu yapacağız. Öncelikle ufak moleküllerin yerini değiştir. Yani glikozu aldım, buradan buraya attım. Glikoz her iki tarafta eşit olacak. Tamam. Sükroz burada kaldı ve suyu çeker. Şurada su seviyesi yükselir, burada su seviyesi alçalır ona göre. O zaman her iki koldaki glikoz yoğunluğunun eşitlenmesi. Evet dedik. A kolundan B koluna sükroz geçmesi demiş. Sükroz geçmez. A kolundaki ozmotik basıncın giderek artması. Hayır, artmaz, su geçtiği için azalır. A kolundaki su seviyesinin yükselmesi. Evet, su aldığı için su seviyesi yükselecek. Doğru cevap 1 ve 4 yani C şıkkı olacak diyoruz.